Arkadaşlar merhaba. Ben Ayhan Arslan. Bugün sizlere Re- React Native ile yaptığım e, randevu rezervasyon sistemini göstereceğim. Öncelikle randevu rezervasyon sisteminde ben size üstten bahsetmek istiyorum. Aslında bu bir ilk video. Yani pek de bir şey yok. Yani sayılmaz aslında olduğu. E, sadece üstten projemi tanıtmak ve e, kurulumu, yani kurduğum aşamayı göstermek istiyorum. Randevu rezervasyon sisteminde e, belirli kısımlarda belirli e, hastane, mesela hastane olsun, özel hastane olsun, özel poliklinikler olsun, özel bölümler olsun, mesela kuaför olsun, ondan sonra güzellik merkezleri olsun. Bu tip yerlerde e, bize randevu e, veya rezervasyon oluşturmayı sağlayan bir site. E, bu site sayesinde randevu ve rezervasyon oluşturduğumuzda e, o saatte e, alan kişiye, yani pardon, e, mekan sahibine diyeyim, mekan sahibine e, dolu olduğunu gösterecek ve mekan sahibi o sayede müşteri almayacak. Mekan sahibi müşteri almadığı zamanda da siz, e, biz gidip rahat işimizi görebileceğiz ve vakit kaybı olmayacak, zaman kaybı yaşamayacağız. E, ama dediğim gibi bu sadece bir tanıtım videosu. E, çok uzun şeyler yapamadım. Uzun şeyleri ikinci videoda yapacağım. İkinci videoyu da yükledikten sonra bu videonun altına koymayı düşünüyorum. Öncelikle layout, layout kısmını açıyoruz. Burada e, aslında birbirine geçen kısımlar, yani e, bar kısımları diyeyim, üst bar kısımları. Üst bar kısımlarını da e, gerçekten dediğim gibi hiçbir şekilde projeyi tam bir şekilde başlatıp şu şekilde ilerledim diyemem. Sadece üstten bir kısım oluşturdum. Üstten bir kısım oluşturduğum için göstereceğim. Mesela Home T S X, sadece burada ana sayfa yazıyor. Burası benim ana sayfa kısmım. Yani o kadar geliştiremedim. Ee, benim bir projem daha var. Aynı zamanda React'ta A P I kullanımı ile ilgili döviz. Onu yaptım. Onu bitirdim. Onu da birazdan yayınlayacağım. Ee, böyle bir e, ana sayfa yazısı var. Ana sayfayı oluşturduğum. Ondan sonra home screen, yani e, aslında burada da ana sayfa gibi işte randevu rezervasyon sistemi dediğim diş doktoru, e, kadın kuaför, erkek kuaförü, her türlü randevuya ulaşmanızı iste- istiyoruz ve bunu sağlamak istiyoruz. Bunu bir yazı var aslında. Hepsinde yazı var. İletişim kısmında sadece iletişim sayfası yazıyor. E, ondan sonra layout zaten geçimi sağlıyor. E, Burada randevu al da sadece randevu al yazıyor. Randevularımda da randevularımın sayfası yazıyor. Ee, bu şekilde kodum aslında dediğim gibi hiçbir şekilde ilerleyemedim. Ee, yakın zamanda ilerleyeceğim ama videoyu iki üç güne geçer elinize. Şimdi kodumuzu açtığımızda da şu şekilde dört tane bar çıkıyor. Ana sayfa, randevu al, randevularım, hakkımızda ve iletişimde. Şu an siyah, hatta ekranlar siyah olduğu için bile görünmüyor. Ee, dediğim gibi kısa süre içerisinde ilerlemeyi düşünüyorum. Ee, şimdilik videom bu kadar. Yakın zamanda ben size ikinci videoyu göndereceğim. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.